söz ediyorum. Öyle herkese her şeye kanmayalım. Ben öyle seçimlerden hemen sonra doların öyle altmış liraya, yetmiş liraya, elli liraya çıkacağını zannetmiyorum. Bazı arkadaşlarımız söylüyor bunları. Ben onları doğru bulmuyorum. Bakın, Merkez Bankası döviz kurlarını serbest bırakabilir. I M F ile sözleşme yapılabilir. Bunlar hepsi normal şeylerdir. Ancak Merkez Bankası I M F ile sözleşme yapıp doları serbest bırakırsa, dalgalanmaya bırakırsa oradan gelecek olan dolarlarla dolarlarla vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bırakın kırk elliyi, döviz otuz otuz ikilerde çakılıp kalabilir. İhracatçıyı yıkar mı? Sarsar, çok sarsar İhracatçıyı. Ama onlara da ne yaparlar?
İhracatçıyı, ihracatçıyı sarsmaz e, Mendo abi, üzerinden buldozer gibi geçerler.
Turgut Bey. Kimin? Ha, ya, bir zaman.
İhracatçının.
Ya çocuklar, devleti yönetenlerin işi çok kolay aslında ya. Devleti yönetenlerin işini zorlaştıran bizleriz. Muhalefet partileri de böyledir Türkiye'de. Tayyip Erdoğan bugün muhalefette olsaydı,
Abi ben devletin işini nasıl zorlaştırayım Mendo abi? Yani aylık bir geliri olan adamım ben nasıl zorlaştırayım abi?
abi sana, senden mi bahsediyorum ben?
E tabii ki öyle dedin abi. Biz dedin zorlaştırıyoruz dedin.
Ya biz dediğim halk, halk. Biz dedim, biz halk.
E ben de halk değil miyim Mendo abi?
E sen de halksın değil, sen vatandaşsın. Halk dediğin kazık yiye yiye gidip Recep Tayyip Erdoğan'a her seçimde oy verendir. Ve ben o nedenle Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimlere çok asıldığını gör, zan, zannet. Ya çocuklar, siz istediğinizi düşünüyorsunuz. Harikasınız. Bayılıyorum. E ben böyle düşünüyorum abi. Ben en başından beri, ilk günden beri Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimleri kazanmak istemediğini, Meral Akşener'in ve diğerlerinin ise Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçimleri kazanması için elinden gelen gelmeyen her şeyi yaptıklarını iddia edenlerden. Ben böyle iddia ediyorum.
Kim abi? Diğerleri kim abi? Kemal Bey dâhil mi yoksa?
Kemal Bey değil, Özgür Özel dahil.
Kemal Bey mi kalmış Ferit Allah aşkına ortalıkta ya? Kemal Bey mi kalmış?
Özgür Özel dahil ya. Özgür Özel Kemal Tayyip Erdoğan'ın kaybetmesi için ne yapıyor?
Hayır, şimdi şöyle iddialar var ya, Kemal Bey de şeyin, Ekrem Bey ve Özgür Bey'in kaybetmesi için mücadele ediyor diye öyle bir, eee
Ya o, onlar ayrı spekülasyon konuları. Benim konumun dışında onlar.
Ferit, Ferit sana, sana bir şey söyleyeceğim.
Şu anda şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel.
Bak ben bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'ın herkesten daha çok seçim kazanmak istediğini, muhalefetin de herkesten daha çok seçim kaybetmek istediğini düşünenlerdenim. Bir kere bunu söyleyeyim.
Ha, muhalefet kaybetmek istiyor.
Erdoğan her koşulda kazanmak istiyor abi. Kazanmaya odaklı bir adam. Bu birincisi bu. Muhalefette kaybetmeye odaklı. Çok basit abi ya. Bir ülkenin topraklarında ana muhalefet liderinin genel başkanı televizyonda çıkıp da gece yarısı gençler darbe yapmış dediklerinde onlara teslim olurum diyebilen biri varsa, bir genel başkan, bir muhalefet partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Sol Parti'nin başkanı varsa bu ülkede muhalefet seçim meçim kazanmak istemiyor abi.
Gençler darbe yapınca iyi, ihtiyarlar yapınca kötü, askerler yapınca bilmem ne. Böyle bir şey olur mu ya? Adı darbe darbe.
Ya Ali ben aksini Ali aksini söylemiyorum. Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Bir şey demiyorum. Aynı şey. Abi hani Erdoğan kazanmak istiyor. Erdoğan kazanmak istiyor kardeşim. O kadar öyle bir şey kurgulanmış ki Ferit. Bak çok basit bir şey söyleyeceğim. Mendo abi sen de yani şimdi abi biz on dört Mayıs öncesi Türkiye'de muhalefet ne konuşuyordu abi? Erdoğan aday olamaz. Hepimiz öyle demiyor muyduk? Anayasanın yüz birinci maddesi yüz on altı değil mi? Olamaz kardeşim.
Aynen.
Eğer bu ülkede anayasa varsa Erdoğan aday maday olamaz.
Aynen.
Abi Türkiye'nin en güçlü muhalefeti, yani altı siyasi bir par, pa, altı siyasi bir araya gelmiş siyasi parti Millet İttifakı'nı kurmuşlar. Ne dediler abi? Biz dediler Erdoğan'ın anayasaya e, aykırı olmasına rağmen itiraz etmeyeceğiz. Biz Erdoğan'ı sandıkta yeneceğiz. Bir ülkenin altı tane siyasi partisi, ülkeyi yönetmeyi düşünen siyasi parti anayasaya aykırı olmasına rağmen sandıkta yeneceğiz diyorsa bu ülke bitmiş zaten ya.
Ali, Ali şöyle insaf edelim orada, bence biraz insaf davranalım.
Niye insaf edeyim Mendo abi?
Şöyle bak. Meral Akşener'in cümlesidir. Ve ben kendimi kesinlikle savunurum. Meral Akşener'e söylediğim şuydu. Bu ülkenin anayasası mı önemli? Recep Tayyip Erdoğan'ın mağdur olup olmaması mı önemli? Meral, sen ne yapıyorsun dedim kardeşim ya. Benim videolarım orada duruyor. Korkusuzdaki yazılarım orada duruyor. Ve kabul edelim. Sevelim sevmeyelim ayrı. Demokrat Parti, Gelecek Parti, Deva Parti ve Saadet Parti. Bu dört ufacık parti Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasaya göre aday olamayacağını söylediler. Ama kim dinliyor?
Ne yaptılar abi?
Aa, dört tane arş, arşivden çıkarır.
Ne yaptılar? Ne yaptılar Mendo abi?
Dört tane.
Onlar ben değiller. Ben söyleyebilirim. Onlar diyemezler. Onlar benim gibi olamaz sözünü kullanamazlar. Gereğini yapacaklar Mendo abi, gereğini.
Ya dört tane küçücük parti gereğini ne yapacaklar canım benim yani?
Hiç önemli değil. Girmeyecekler seçime Mendo abi.
Sokaklara düşseler kaç kişi yürüyecek yani?
Hiç öyle, öyle mi abi? Sokaklara düşseler çok şey olur. En azından tarihe not düşerlerdi. Şimdi bu
En azından onlara şu andaki meclisteki kırk milletvekilinin bir tanesi olmazdı.
olmazdı.
<laughs>
Daha ileri gideyim Mendo abi. Şimdi, şimdi bak ne geldi Türkiye'ye?
O kırk milletvekili, o kırk milletvekili gelecekte Türkiye demokrasisinin için ne kadar değerli olduğunu hep beraber göreceğiz.
Erdoğan
Memduh Bayraktaroğlu, lütfen arşive geç.
abi onu da yaz, onu da konuşalım abi. Ama şimdi asıl o hikayeyi anlatacağım. Asıl hikayeyi.
Şimdi Erdoğan dedi ki ben aday olmayacağım. Son seçimim. Bunu çeşitli nedenlerle söyledi.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum olmayacak.
Bak bak ada, e, seçmeniyle duygusal bağ kurmak için söyledi. Yapılan anlaşma yeri olmayacağını ama üç yerden itiraz yükseldi abi. Biri Bekir Bozdağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, biri AK Parti Grup Sözcüsü ve M H P'den en güçlü ses yükseldi. Bırakamazsın, gidemezsin. Yani tutkulu aşkın, tutkulu, tutkulu aşkın, aşkına o tutkuyla sonra gidemezsin, beni terk edemezsin diyen bir siyasi partinin genel başkanı ve aynı zamanda da doğum gününde yaşı kadar gül gönderen Devlet Bahçeli, Erdoğan, bak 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 abi.
Gidemezsin, gidemezsin. <laughs>
Şeye bak, duygusal bağa bak Memduh abi. Türkiye'nin topraklarında bir erkeğin bir erkeğe yaşı kadar çiçek gönderildi olur mu abi bu? Bu tersine işler bu coğrafyada.
Bütün aşklar kavgayla başlar. Bak bugün Korkusuz'da yazdım.
Kendisine benzediği için abi olur.
Tuz korkmaz.
Benzetme adam.
Balda tuz olmaz.
Şimdi
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz. <laughs> Tekeden süt sağılmaz.
şimdi geliyorum. Geliyorum, geliyorum e, Memduh abi, Ferit. Ne oldu? Türkiye yüzyılının kurtarıcı lideri dedi.
<laughs>
Abi kurtarıcı, kurtarıcı lider iki yerde olur. Yeni devlet kurulur.
Ali abi, Ali abi bir söyleyeceğim. E, ikinci yüzyılın dedi. Yani ilk yüzyılda
Türkiye yüzyılının ikinci yüzyılı Millet İttifakı kullanıyor. Türkiye yüzyılının.
Ben mi öyle anladım ya ikinci diye. Yani ilk yüzyılda Mustafa Kemal vardı. İkincide de sen varsın.
O, o, o şeyin, o Millet İttifakı'nın genel şeyiydi.
Sen varsın.
Birinci yüzyıl, ikinci yüzyıl. Türkiye yüzyılının e, kurtarıcı lideridir. Bak şimdi, şimdi ne dediler? Semih Yalçın ardından Küta. Bak dört açıklamaya bakın. Anayasayı değiştiririz. Gerekirse erken seçim kararı alırız. Bu ne demek Memduh abi? Ya zaten
Abi anayasayı nasıl değiştirecekler ya?
niye abi?
Anayasayı. Ya Ali pardon araya giriyorum, özür dilerim. Bir, bu az önce saydığım dört siyasi partinin geleceği Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kaybetmesine bağlı. Recep Tayyip Erdoğan bu seçimleri kazanırsa, partisi güçlü çıkarsa ne Demokrat Parti kalır, ne Gelecek Parti kalır, ne Deva Parti kalır, ne Saadet kalır, ne Refah kalır. Hepsi paramparça olur. Hepsi dümdüz olurlar. Yola çıkamazlar. O kadar güçlenmiş Recep Tayyip Erdoğan bunları sırtında taşır mı? Ahmet Davutoğlu'nun siyasi hayatı biter, Ali Babacan'ın siyasi hayatı biter, Gültekin'in biter, Temel Karamollaoğlu zaten çok az kaldı, biter. Öteki Fatih Erbakan'ın biter. Bunların bütün gelecekleri, bunu en iyi okuyan Fatih Erbakan. En iyi Fatih okuyor. Fatih şunun farkında. Bu Recep Tayyip Erdoğan bu seçimlerde büyük başarı kazanırsa biz hepimiz çantamızı şapkamızı alalım, çekilelim bir yerlere gidelim. Bitti. Bitti kardeş.
Erdoğan da bundan çok mutlu olur Memduh abi.
Kim?
Erdoğan da bundan çok mutlu olur abi.
Nasıl mutlu olacak? E tabii kazanırsa mutlu olur tabii. Onun için ben bu bu beş ben bu beş partinin ben ben bu beş partinin bu saydığım beş partinin, bırak C H P'yi, İYİ Parti Erdoğan kazansın diye uğraşıyor.
Yok, diğerlerinin kanser olmasından da mutlu olur. Onu anlatıyorum. Üzülmez yani.
İktidarda kalsın çünkü Bahçeli giderek artık iğrenç oldu seçmenlerin gözünde. Meral şimdi oraya oynuyor. Ama bu diğer beş küçük parti dediğimiz var ya, bu beş küçük parti Erbak, Erdoğan bu seçimlerden başarılı çıkmasın diye varlarını, yoklarını, her şeylerini ortaya koyacaklar ve koyuyorlar.
Ne olur abi, koysalar ne olur?
Bakın
Beş etmez toplam abi.
ya sade Fatih Erbakan dört ya yüzde dört deniyor.
Beş etmez abi. Beş etmez. Hepsine topla beş etmez. Hep beraber görürüz Mendo abi.
Peki Ali'cim, peki canım benim. Ama ben bak Ali, ben öngörüde bulunmuyorum.
Yok abi ben.
Ben bu siyasi partilerin, beş partinin Erdoğan'ın bu seçimlerde başarısız olmak için ellerinden gelen gelmeyen her şeyi yapacakları kanaatindeyim. Ben kanaatimi söylüyorum. Ya efendim onlar beş ederler, üç ederler bilmiyorum ama Fatih Erbakan nasıl direndi ya? Bu kadar direndiğine göre Fatih Erbakan çok kararlı. Erdoğan'ın siyasi hayatı bittiği zaman kimin önü açılıyor en çok? Fatih'in önü açılıyor.
Abi, e,
Adam Erdoğan'ı bitirmeye çalışıyor ya. Neler söylüyor duymuyor musunuz?
abi,
Ne görmüyor musunuz? Özgür Özel söyleyemiyor onun söylediklerini.
abi şimdi anladım. Benim, benim olayım şu.
Pardon. Özgür, ben isterdim ki Özgür Özel desin. Gazze'nin kenarının çevresinde çekilen dikenli telleri Erdoğan'ın hükümeti gö- şey gönderiyor, Türkiye'ye gönderiyor diye. Özgür Özel söylesin isterdim. Meral Akşener söylesin isterdim. Fatih söyledi. Bu risktir Fatih Erbakan için. Çok büyük risktir. Ama söyledi. Eniştesi söyledi. Damatları Mehmet Altınöz söyledi. Ama söyledi. Bunlar Erdoğan uykularını kaçırmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi benim olayım şu Ferit. Bu seçimlerde Türkiye bir Nisan sonrası demokratik bir Türkiye, aynı zamanda yirmi sekiz Mayıs.
Ali, Ali, ya Ferit, Hülya Avşar gibi olabilirim. Pıt diye ağzımdan. <laughs> Siz konuşun. <laughs>
Abi bir şey olmaz abi. Bırak çıksın, bir şey olmaz ya.
Ya kardeşim gelip gelip gidiyor. Bana bir, bir dakika.
Tamam abi ya. O da, o da, o da reyting, bir şey olmaz ya.
Hadi. Benim bir, canlarım, canlarım, güzellerim, bana bir dakika müsaade. Dede, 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 dedi. Nedir? Takma diştir abi. Ben implant yaptıramıyorum sağlık sorunları nedeniyle.
Takma.
O nedenle takma diş koydum. Şimdi hemen geleceğim.
Tamam abi, sorun yok, sorun yok. Evet Ali abi.
Şimdi Ferit, bu bir Nisan'da Türkiye'de seçmenler Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin, yani Cumhur İttifakı'nın kaybetmesini istiyorlarsa ve Türkiye'nin bir erken seçime gitmesini istiyorlarsa, demokratik bir Türkiye olmasını istiyorlarsa, Erdoğan'ın seçim kazanarak Türkiye'yi demir bir yumrukla yönetilmesini istemiyorlarsa, Türkiye'nin her bir yerinde, en küçük beldesinden en büyük şehrinde muhalefetin en güçlü adayı kimse ona oy vermeliler. Bu ister C H P'nin adayı olabilir. Atıyorum bu İYİ Parti'nin adayı olabilir. Bu atıyorum Zafer Partisi'nin adayı olabilir. Bak güçlü adaylar anlamında söylüyorum. Mesela İstanbul için Ekrem İmamoğlu kardeşim. Atıyorum. İşte başka bir kent için başka biri. Şimdi buradan bunu niye söylüyorum? Eğer Türkiye'de muhalefet, yani muhalefeti bir kenara koyuyorum. Eleştirilerim, diyorum ki ya on dört Mayıs'ta bu seçimleri sattılar kardeşim, sattılar. Erdoğan'a altın tepsi içerisinde bir iktidar verdiler. Müthiş bir organizasyon yaptılar. Müthiş bir birliktelik kurdular. Ama o birlikteliğin simgesel ismini yanlış seçtiler. Altı siyasi partinin genel başkanının hiçbiri aday olmayıp seçilebilecek bir adayı koyacaklardı toplumun önüne. Güle oynaya da on dört Mayıs'ta meclis çoğunluğunu da alacaklardı. Birinci turda da Cumhurbaşkanlığı seçimini alacaklardı. Yapmadılar. Yapmadılar. Buradan yola çıkarak, buradan yola çıkarak söyleyeceğim olay şu.
Niye abi? Meral Akşener itiraz etti. Etmedi mi?
Ya geçsin hikayeyi. Son gün itiraz edilmez. Bir yıl o masada oturacaksın. Son gün e ben iste. Yok öyle ya ama. Bir yıl boyunca niye konuşmuyorsun? Ne konuştunuz o bir yıl boyunca? Yediniz, içtiniz, nasılsınız diye mi konuştunuz yani? Evin dedikodusunu mu yaptınız kardeşim? Şimdi arka planda heyetler çalışırken onların da yukarıda akıl üretmeleri gerekiyordu. Yapmadılar. Bak Mendo abi, dün bir anketçiyle bir anketçiyle konuştum abi.
Canım.
Diyor ki biz anketi yapanlar, bak C H P'ye, biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne Kemal Bey'in yüzde otuz olduğunun rakamlarını koyduk. Yüzde, biz yapıyorduk anketi. Biz, biz. Diyor ki yüzde otuz koyduğumuz halde çıktılar bu seçimi on puan farkla alıyoruz diye açıklama yaptılar diyor. Halbuki dedik ki o gün diyor yüzde otuzsunuz bari baş başayız diye açıklama yapın. Yapmayın bunu. Yani toplumdaki beklentiyi yukarıya çek ama dinlemediler diyor. Şimdi buradan nereye geliyorum abi?
İyi de Ali yüzde otuz dedikleri adam yüzde kırk sekiz oy aldı ya.
E çünkü, çünkü Mendo abi, Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu adaylar içerisinde karşılığı yüzde otuzdu.
Yani mantık var ya.
Tüm adayları çekince Kemal Bey'in alabileceği en yüksek oyu aldı zaten.
Sorunun, sorunun özü şu. Çünkü tüm muhalefet Kemal Bey'in etrafında birleşti Türkiye'de. O kadar da o kadar oldu. Yeni birileri gelmedi. Ve işin bir başka gerçeği de şu. Bugün itibariyle muhalefet, bak muhalefet ortada duruyor abi. Aday tercihleri yanlış, kimi yerlerde adaylıklar sattılar, para aldılar, birbirlerine düştüler, doğru aday çıkarmadılar. Hala doğru strateji izlemiyorlar. Kendi içinde atıyorum İstanbul'da Ekrem'in kaybetmesini istiyorlar. Hatay'da Lütfü'nün kaybetmesini, Adana'da Zeydan Karalar'ın, Mersin. Yani müthiş bir şekilde muhalefet ve C H P kendi içinde de iki parça ve bu iki parça kimi yerlerde kazanmasını, kimi yerlerde kaybetmesini istiyorlar. Hatta hatta Özgür Özel'in de Ekrem İmamoğlu'nun da kaybettiğinde halay çekecek Türkiye'de muhalif ve C H P'li kadrolar. Burada niye söylüyorum bunu?
Allah Allah.
Bunu niye söylüyorum Memduh abi? Çünkü eğer bir vatandaş, ben Ali Tarakçı, ya benim ben belediye başkanı mı olacağım Memduh abi? Bu saatten sonra milletvekili mi olacağım, bakan mı olacağım, muhtar mı olacağım, aza mı olacağım abi? Hiçbir şey olmayacağım Memduh abi. Benim tek derdim Ali Tarakçı olarak kendi vatandaşlığım ve bu ülkenin topraklarında iyi bir ülkede yaşamak istiyor. Çocuklarım da iyi bir ülkede yaşamak istemez. Bir de bir başka, ya benim kentte belediye başkanının Hasan olmasıyla Recep olması arasında ne fark olabilir Memduh abi benim?
E, hep ben bunu söylüyorum zaten ama.
Ama hikaye şurada başlıyor. Çünkü Türkiye'de seçimler öyle kertede yapılmıyor. Çünkü bu seçimleri bir varlık yokluk meselesine başta Erdoğan çeviriyor. Siyasal iktidar çeviriyor. Çıkıyor millete diyor ki eğer diyor bak diyor ona verdiğiniz oyu gördü, hizmet aldınız mı? Ama bize verirseniz, benim adaylarıma oy verirseniz devlet de yanınızda olur, ben de yanınızda olurum, sizi desteklerim. Ve aynı zamanda da muhalif seçmen de ulan ne oluyor diyor, yani her yere yani onu al bunu al bir de belediyeleri mi alacaksın deyip kümeleniyorlar. Ve Erdoğan öyle bir oyun kurdu ki çünkü o ittifak yoluna devam ederse yerel seçimleri kaybederdi. Hatta sadece on bir büyük şehri değil başka yerleri de kaybederdi. Bunun için yapması gereken muhalefeti parçalamaktı. Paramparça etti, bıraktı ortalıkta zaten. Ve şimdi, şimdi işte vatandaş olarak Ali, Ferit, Mendu, Ayşe, Fatma, Gülşah kimlerse bu vatandaşlar. Diyecekler ki yeter ulan siz zaten bu işi beceremiyorsunuz, biz becereceğiz kardeşim. Benim bulunduğum kentte en güçlü muhalefetin adayı kimse ona oy vereceğim. İlçemde ona vereceğim. Büyük şehrimde ona vereceğim. İlimde ona vereceğim. Beldede ona vereceğim. Bu seçimlerde bu siyasal iktidara Mayıs ayından beri yürüttükleri ekonomik program için, yürüttükleri baskıcı politikalar için, yürüttükleri pervasız politikalar için, dayılanmaları için, babalanmaları için itiraz hakkımı kullanacağım ama bunu da yerel seçimler üzerinden yapacağım. Çünkü o kadar her şeyi bitirmiş durumdalar ki vatandaşların seçim dışında kendilerini ifade edebilecekleri alan kalmadı Türkiye'de Memduh abi, alan.
Ee,